Artık burada da yoksa school'dadır yani. Lan! Ne oluyor oğlum? Arkadaşlar sizler için bir maç yapmışım. İstemsizce insan abone ol butonuna tıklıyor ve like tuşuna basıyor. Yaptınız değil mi? O zaman hemen videoya geçebiliriz. Yeni bir PUBG Mobile videosuna herkese selam arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Erangel'ın military base'ini yapıyorum ve One Man Squad'ın takımına karşı tek başıma savaşacağım. Umarım süper bir maç olur bizler için. Bu arada herkesin Ramazan bayramı mübarek olsun arkadaşlar. Umarım güzel bir bayram geçirmişsinizdir, geçiriyorsunuzdur ve güzel bir Ramazan ayı geçirmişsinizdir arkadaşlar. Biliyorsunuz ki oda kurduk. Odalar aşırı eğlenceli ya. Mesela dün ilk defa bir oda kurduk arkadaşlar. Normalde ben daha önce kurmuştum da bu daha zevkli oldu. Ki videosunu attım zaten arkadaşlar. Görmek isterseniz bakabilirsiniz oradan. Hemen bir önceki videom. Aa, ne yapıyorsun kankuşum? Abi senin süper silahın var, ben onu alayım ya. Senin süper silahın var. Onu almam lazım. Sizler de katılmak için yapmanız gereken tek şey arkadaşlar, tabii ki de YouTube'dan abone olmak ve Instagram'dan beni takip etmek. Çünkü oda kodu ve şifresini Instagram'dan veriyorum sizlere. Umarım çok eğlenceli. Bu arada yani şöyle söyleyeyim, bu serinin devamı bayağı gelecek. Yani normal maçtan daha çok o maçları çekip atacağım ben arkadaşlar. Çünkü daha çok hoşuma gitti nedense. Biri geldi. Pardon, biri gitmiş. Yani o maç daha çok hoşuma gittiği için sürekli öyle çekmeyi düşünüyorum. Sizler de tabii daha fazla katılım gösterirseniz çok sevinirim. Çünkü hala yerimiz oldukça fazla arkadaşlar. Şimdi şöyle bir militerin hemen C bölgesine doğru yollanalım arkadaşlar. Ki orada büyük ihtimal bir ekip var. Soldan doğru ilerleyen gördüm zaten. Geliyordur muhtemelen. Şu bombayı alayım. Bomba lazım olacak. Siz de hala abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çok eğleneceğiz. Bu kanal ileride çok gelecek, çok iyi yerlere gelecektir. Bundan sakın şüphe duymayın. C'de adam var, ses aldım şu an. Ama abi ya her şey var. Güzel loot. Aa, fişek buldum, harika, süper. Ya fişek bedel zaten onlara. Burada yürüyen birisi var. Şuradan koşan birinin sağdan hemen birisi de var. Abi çok karışık burası ya şu an. Yani her yer dolu hemen hemen. Ha tamam. Yani koşu yolunu tahmin ettiğim için arkadaşlar. Şimdi hile falan diyenler olacaktır. Hiç alakası yok yani, koşu yolunu tahmin ettim. Aa, biri daha var burada. Sen de düş kankam. Senin arkadaşın var. Şimdi nasıl yaparız? Aynen de böyle yaparız. Oradan gelen birisi mi vardı? Yanlış mı gördüm? Lootlara birazdan bakacağım. Ama önce bunları bir bulmam lazım. Şu takımları yok etmem lazım. Hala bir arkadaşı var bu arkadaşın. Hemen çıkarsın, o kadar çok sevinirim ki. O kadar çok mesut olurum ki.
Bir ses aldım sanki inceden. Aynen inceden bir ses aldım. Geliyor, buraya geliyor arkadaş sanırsam. Hala atlıyor, zıplıyor, bir şeyler yapıyor. Oha. Kankam samuray mısın? Kankam samuray mısın? Peki senin Jack'in nerede? Hadi sen samuraysın, senin Jack'in nerede? Şöyle yapayım. Bunları atayım. Bunlara gerek yok şu an. Bunu da böyle yapayım. Okey. Bunu da atayım. Tamam. Şu an lootum mükemmel. Şuna da bakayım önce. Senin de bir lootuna bakacağım ama arkadaşın var diye korkuyorum kankam. Arkadaşın var çünkü senin. Arkadaşın olması kötü bir şey. Sağ ol ya. Aa, ses aldım. Minik bir ses aldım. Böyle çok minnacık. Çok küçücük bir ses aldım böyle. Burası dolu. Aa, geliyor. Bana geliyor. Aa, aynen buraya geçti. Peki şöyle yapsam nasıl mutlu olur musun? Ay olmadı. O hareket olmadı. Abi yarısı demire vurdu. Böyle bir şey yok ya. Yarısı demire vurdu ya. M24 mü? Bayılırız. Bayılırım M24'e. Köprü dolu desem. Aa, bir ekip gidiyor. Aynen önümden bir ekip gidiyor. Güzel de sürüyorlar he. Beni gördüler muhtemelen. Ama basmam lazım, yetişemem ben onlara ya bu arabayla. Bu arabayla yetişmem biraz imkansız gibi bir şey. Muhtemelen bir ekip. Squad büyük ihtimalle. Adam uçuyor arkadaşlar. Adam uçuyor. Dörtlü olma ihtimalleri çok yüksek arkadaşlar bunların. Hayır hayır hayır. Sen bir düş. Sen bir düş kanka. Aa, burada da biri var. Abi kaç kişisiniz? Abi sağlı solu sıkıştı. Oğlum kaç kişi var burada? Hayır, biri daha var. Biri daha var.
Oğlum siz ne yapıyorsunuz burada? Kafayı mı yediniz? Hala birisi var. Kanka burada kaç ekip var? Onu söyleyin bana. Ona göre bir hareket yapacağım. Şu an canımı fullemem lazım. Başka bir çarem yok yani. Kaç ekip olduğunu da göremedim. Allah'tan yeleğim tamdı da o biraz korudu beni. Aa, burada birisi var aynen. Kaçmaya yönelik hareket yaparsa alırım onu. Arabanın orada şu an adam. Evet arabanın orada. Muhtemelen arkadaşını kaldırıyor olabilir yüksek ihtimalle. Hepsi öldü. Hepsi öldü. Hepsi güle güle. Artık burada yoksa school'dadır yani. Lan! Ne oluyor oğlum? Kanka. Kankam sakin ol. Bir ekip daha var. Bir ekip aynen geliyor. Şöyle bir şey yapacağım. O birden fazla mı bunlar? O şahıs nasıl sıktı ki? Yok bu tek geldi ya ama. Bunlar direkt öldü mü? Ya yaşıyorlar. Ha bu öldü, tamam okey. Ama hala bir daha var orada. Bomba sallayabilir ama sallamaz çünkü arkadaşı elimde. Bomba sallayacağını sanmıyorum bu arkadaşın. Hadi göster hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi. Oğlum arkadaşını öldürdüm hadi hadi. O bak. Gel gel. Hop yaşa. Lan ne oluyor? Bir sen eksiktin kanka. Bir sen eksiktin kankuşum. Hadi bir M4 çık bana. Hadi bak. Hadi hadi hadi. Hadi. Yüklen. Hadi bir M4. Haydi bir M4. Haydi bir M4. Hadi. Ya yürüyün gidin ya. Muhtemelen buraya gelen bir ekip diyecektim. Aynen. Hatta iki kişilik bir ekip. Hatta iki kişilik bir ekip. Aa, görme görme görme. Hepsi öldü. Hepsi öldü. DP'si var mı zaten? Bunda bir yere varamayacağını biliyordum kanka. Of, bayılırız. AVM. Aa, biri geliyor. Biri geldi.
Buraya mı geliyorsun? Yok. Gelmiyorsun. Tamam. Seni bir takip edelim kankuşum. Seni bir takip etmek lazım. O drop'a gittiğinin farkındayım şu an. Onun için sana ne yapıyoruz? Dın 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 dın. Hadi bakalım. Bekle, geliyorum. O drop'a gittin muhtemelen. Evet, sen o drop'a gittin kanka. Adım gibi eminim sen o drop'a gittin. Gitmediysen ne olayım. Abi oyun bayağı kastı. Oyun bayağı kastı. Burası muhtemelen ana baba günü şu an. Oo, sakin sakin sakin. Bana bırak, bana bırak. Bana bırak. Bana bırak. O kime sıkıyordu orada? Kankam kime sıkıyordun oradan? Oo, ne kafa atmış dropla ya. Üstümüze bombalar yağardı her gece. Buradan geldiğinin farkındayım. Sen de bunu ye bakalım. Ben onu yemedim, sen bunu ye. Hadi bakalım. Haydi bakalım. Aa, yedi ha. Şaka maka yedi. Onu yersen bunu da ye. Bunu da ye. Hatta buraya kaçıyorsan bunu da ye. Hatta buraya kaçıyorsan bunu da ye kankam. Aa, oraya mı gitti? Kankam 10 numara çok birazcık bayatladı ama olsun. Bombam var mı? Bombam var mı? Hadi bir bomba. Bomban yok, güzel. Şimdi burasıdır muhtemelen diye düşünürsek eğer. Yoksun. Güzel, tam da tahmin ettiğim gibi yoksun. Hadi ben kendimi gösterdim, sen de göster. Hadi ben kendimi gösterdim, sen de göster. O arabamı mı? Benim arabamı mı aldı o? O benim arabamı mı aldı? Oğlum yakıtı yok lan onun, kafayı mı sıyırdın? Abi vallahi kafayı yemiş bu çocuk. Aldığında ne oldu? Nereye gittin ki o arabayla? Tamam oradasın. Ben seni tarayacağım. Sen alana giremeyeceksin ki. Bu ne abi, bunlar at ya. Sen alana gireceğini mi sanıyorsun kankuşum?
Oradan tavaya nasıl vuruyorsun kankam? Hiç gösterme bile göstermiyor adam. Tavaya vurmayı nasıl başarıyorsun ya? Neyse, koşarak gideceğim alana, yapacak bir şey yok. Oo, orası ne olmuş? Ana baba günü olmuş orası. Aga be, orası ana baba günü olmuş. Geliyor oraya, siz de beni bekliyor oraya. Orada birim var yokmuş. İyi de orası niye ana baba günü oldu? Her şey o drop için mi? Her şey drop için mi kankam? Tamam. Tamam, bir ekip oradan belli. Okey. Ama şu an karşımda bir kişim var. Orası biraz muamma. Oradan koşan birisini gördüm. 1-7. Nasıl headshot gitmez ki o? O da bana deniyor. Bu 1. Hadi. Aa, niye basmadı o? Bu 2. Bu da 3. Bu da 3. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.